Diyor. Boş kon. Ha, kır sağa. Yavaş ol. Dubayı karşına al. Kır sağa kır. Dubayı karşına al. Ha, beyaz ha.
Karşımda değil mi şu anda?
Debriyaja bas şimdi. Bas frene de. İki çizgi kalana kadar git. Dur. Şimdi sonuna kadar sola kır. İki çizgi görüyorsun değil mi? Daha mı çok görüyorsun?
Yo, iki çizgi görüyorum.
Ha, şimdi daha yürümeden elinden bırakmaya başla direksiyonu. Bırak. Yavaş. Ayağın yavaş olsun. Bırak. Ayağın yavaş olsun. Hah, bırak. Dur şimdi. Gene yakın kaldık. Olsun Şeyda. Mesafemiz yakınsa ne olacak?
E, aynadan bir karış şeyinde olacak.
Geriye al. Direksiyonu düzle. Heh. Sonuna kadar kır. Sonuna kadar kır. Düzle. Her zaman sonuna kadar kır bilemiyorsan. Şimdi git geriye Şeyda, aynanın arkasında kalsın aradığın duba bak. Burnunda bir duba, camın ortasında bir duba. Aynanın arkasında kalacak. Dur. Birazcık daha. Aynanın arkasında kalacak. Heh, bak şimdi kuyruğuna da girerim diyor. Gördün mü? Bunu yakalayınca sağa sonuna kadar kır direksiyonunu. Hı. Şimdi şuradan bakarak devam et. Heh, geride zaten. Görüyorsun zaten ayna ayarın iyi değil mi?
Hı hı, aynam iyi.
Çok güzel kurtarıyor bak. Heh, karşıyı da kurtarıyor. Solu da çok güzel oluyor. Bak sola, bak sola.
Çünkü çok geniştim.
Evet ve direksiyonu hiç açmayacaksın. Demin açtın sen, ondan olmadı. Düzle tekerini.
Birinci tekeri düzledim.
Gir içeriye. Dur. Al biri. Sola yakın olduğun için hiç sola kırmana gerek yok. Sağdan zaten uzak. Aynayla duba bir olana kadar. Ayna dubayı bir karış geçene kadar öne gidiyoruz çıkmak için. Yürü. Sana ayna dubayı bir karış geçmiş gibi görünüyor mu?
Evet hocam.
Ha, şimdi kır sağa sonuna kadar.
Biraz daha gideyim mi? Yok.
Biraz daha git eğer geçti gibi görünmüyorsa. İyi mi? Ha, kır sağa sonuna kadar. Yürü. Burayı kurtarıyor. Şimdi öne bakıyoruz. Önü de kurtarıyor. Bakıyoruz kuyruğumuzu da kurtarıyor. Önü de kurtarıyor. Çıkıyoruz sola. U dönüşü yap, son bir defa yapalım.
Sağ al azıcık direksiyonunu. Yürü, yürü Şeyda. Yürüyüver Şeyda. Yürü Şeyda. Yürü Şeyda, yürü Şeyda. Biraz gidelim de şu ikiye girelim.
Dönmüyor.
O yüzden döndürmüyorum. Geniş alalım diye döndür. Gene çok dik, neyse kaldırıma çıktık. Şöyle çok dik almayalım. Şunun yanına duralım, olur mu?
Temponun mu?
Heh, dur debriyaj fren. Al başa. İyi bas debriyaj. Durduğun zaman iyi bas. Şunun yanına gireceğiz. Gelen olursa az daha yanına gireriz. İlerle sağa kırarak.
Bırakayım mı sola?
Ha, sola bırak artık, evet. Bırak. Dur şu çıksın. Bırak hadi. Yavaş yavaş yürüt. Biraz daha. Birazcık daha arabamız düzelsin de geriye alalım. Düzelsin iyice. Düzelsin. Dur. Al geriye. Bas debriyaja. Sağa kır. Vites, de direksiyon, vites değişince direksiyon da değişiyor değil mi hep? Araba düz olması için. Yürü biraz. Hah, dur şimdi. Düzelt direksiyonu tekrar. Biraz daha gitsene düzken. Az uzaklaşalım. Arkana bak. Kimse yok. Yürü. Dur Şeyda şimdi. Ayağını yavaş kavramasını bula dur yavaş yavaş. Kır sağ direksiyonu. Yürü bakalım. Karşına al dubayı. Hı. Kavramaya kaldırma. Bas tekrar. Bas tekrar kavramaya. Çek sola doğru. Karşına al direksiyonu. Yürü. Vitesi. Ama işte dubayı. Sola kır. Tamam, çok kırma kuzum ya. İki çizgi kalana kadar yanaş. Bas debriyaja. Az daha git. Dur şimdi. Azıcık daha git. İki çizgi görüyor musun? Biraz çok görüyorsun herhalde. Dur. Kır sola sonuna kadar. Hı. Şimdi daha yürümeye başlamadan direksiyonu bırakmaya başla. Ha, yavaş yürüt. Ha. Çevir. Ha, çevir. Yavaş. Yavaş, ayağın yavaş olsun. Ha.
Çok da bak arkana bak şimdi. Gördün mü? Çok da kırmayacağız. Çok güzel oldu. Gördün mü? Bak arabanın burnunda bir duba, camın ortasında bir duba. Şu duba aradığımız duba. Al geriye. Mesafeli iyi olduğu için nerede olacak? Yakın değil.
Mandalımda.
Anladın değil mi? Heh. Yürü bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce iki tane dedik ya. İki tane deyince oradaki turuncuyu da gördük alttaki biz. Çok gittik ya. Dur bakayım.
Al öyle. Neyse işte gözüne bir şey kestireceksin Şeyda, tamam mı? O, orada ne görüyorsa onu sabitleyeceksin. Dur. Evet. Kır sağa sonuna kadar. Yürü bakalım. Kurtarıyor. Hiç açmıyoruz. Açarsak bozuluyor demin bak açtığın zaman bozuldu önceki tur yaptığında. Devam et. Dur. Düz kalınca durduk. Düzledik tekerimizi. Yeter. İçe giriyoruz şimdi.